Ben de değil mi? Ali de. Ali de. Ali de. Ali de. Ali.
Sabahtan beri başımın etini yedin desene Ali.
Ne kızıyorsun oğlum? Sabahtan beri başımın etini yedim buraya gelmek için. Akşam oldu hele daha tezgah mezgah yok ortada.
Yani
Bağırıp durursun. Hiçbir şey yaptığın yok.
Bana bir şarkı söyler. Akşam oldu hüzünlendim ben yine.
bana göre değil, aşk
Vay be ne şarkı yazmış.
bana göre değil.
Vay be ne şarkı yazmış üstadlar.
Şarkın, şarkın az geliyor. Ben bir şey duymuyorum.
Aa, o zaman şarkıyı güzelleştiriyoruz hemen.
Akşam oldu hüzünlendim ben yine.
Da şarkı söylüyor, hocam duysun.
Tamam.
Ha. Ömrüm nesi kaldı, eridi yavaş yavaş. Gönlüm kupkuru bir çöl, susuzum yanıyor. Varsın titresin elim, karar.
Çok uzatma şarkıyı, bitir.
Bir kadeh daha ver, ver yalvarıyorum.
Vay be ne şarkı yazmış üstadlar.
Ulan ne şarkı yazmış Müslüm Baba.
Şimdi şöyle bir, şöyle bir rakı masası olacak boğaza karşı.
Şimdi böyle bir rakı masası olacak boğaza karşı.
Tezgah diyorum, mal diyorum.
Tezgah diyorum oğlum, mal diyorum, satış diyorum.
Nuri aşk diyorum, rakı diyorum, meyve diyorum.
Aşk, rakı, para, para, sen ne diyorsun?
Ne yaparsan yap.
Ne yaparsan yap oğlum, ben tezgahımı kuruyorum.
Ses yüksel, ses yüksel.
Git ne halin varsa gör. Hadi.
Tezgah kurmaya başlar.
Başlıyor, başlıyor, sen devam et.
Nuri, şimdi Galata Köprüsü'nün altında olmak vardı.
Şimdi Galata Köprüsü'nün altında olmak vardı.
Köprüden boğaza karşı rakı gözlerini yudumlamak vardı.
Köprüden boğaza karşı böyle rakıyı yudumlamak var.
Sesi arttır.
Şimdi çakalını boğazı
Hocam olur muydu?
Sesi bir arttır bakayım.
Ya öyle işte oğlum, boğaza karşı rakı içecek. Ha şimdi olacak bir sen ne seyret.
E evet.
Ulan ha parasızlık ha.
Ah ulan parasızlık ha.
Ulan bizi mi seçmişler bu dünyanın kahrını çekmek için?
Bizi mi seçmişler bu dünyanın kahrini çekmek için?
Ha tabii ya, hepsini yapacağız.
Tezgahı gör.
Ana! Ulan ne zaman kuruldu?
Gö gö gözde gözdelerinkini de al.
Günaydın oğlum.
Gözdelerinkini de al.
Tamam, kes tıraşını biraz bağıralım bakalım.
Gözde ile yanındaki arkadaş.
Tamam kes tıraş oğlum.
Şimdi şey olması lazım. Şimdi ben arkadaşlara söyledim.
Hadi biraz bağırak.
Belki ihtiyar sesinde birileri kulak verir.
Şimdi gizli kısmeti var. Bunun için dekora zaten fazla bir şey lazım değil.
Belki bir, bir, birkaç kişi gelir de sesimize kulak verir.
Hadi taze uskumrular.
Hadi, hadi uskumrular.
Ne uskumrusu yahu? Arkadaş kitaplar işte okuyucular taze simite gel hadi.
Aa kitap okuyucular tazesini gel, haydi.
Buğulama.
Buğulama, rakı, vodka.
Ali hadi lahmacuna gel.
Hadi lahmacuna gel.
Adana dürüm burada haydi.
Adana dürüm burada, İskender burada.
Çekilme abla, alanın elinde almayanın kulağında kalıyor. Gel abla gel.
Çekinme abla, alanın elinde almayanın kulağında kalıyor. Gel abla gel.
Gel, İskender, oy, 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 Adana, İskender kebap.
Adana, İskender burada. Gel gel gel.
Le, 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 Devam et.
Nuri gülerek, hadi kestane kebap.
Hadi kestane kebap.
O beşamel soslu ördek rostosu gel.
Oğlum burayı çıkartma, burayı çıkartmayalım.
O dedi bunun hastası gel.
Çok abartı.
Yani kadın budu köfteler gel.
Kadın budu köfteler gel.
Gel.
Son biletler burada gel.
Zeytin sarması gel. Zeytin yaprağı ne?
Ha.
Ali, hiç kimsecikler gelmiyor.
Hiç kimse gelmiyor oğlum.
Ya sen bunlar
Bizim kaderimiz bu. Nereye gitsek orayı
Şey Fatih gitsene Fatih, git yanlarına.
Kaderimiz bu. Nereye gitse orayı kurudur.
Herhalde gelmez oğlum. Hep beraber
Bir yanlarına git, şey konuş yani.
Nasıl nereye gidiyoruz? Bir şey söyleyeyim sana. Biz bu şekilde nereye gidiyoruz?
Biz bu şekilde nereye gidiyoruz oğlum? Para kalmadı, beş kuruşumuz kalmadı, mal alamıyoruz, bir şey satamıyoruz. Öleceğiz oğlum açlıktan.
Nuri, nasıl nereye gidiyoruz?
Yalan atma. Nereye gidiyoruz? Nasıl gidiyoruz? Neydi o?
Bir yere gittiğimiz yok bu saatten sonra. Hadi benim kafam yok ya, ben de
Ne tamam?
Bir yere gittiğimiz yok bu saatten sonra.
Oğlum bu saatten sonra bizim bir yere...
Ses art.
Oğlum bu saatten sonra bizim bir yere gideceğimiz yok.
Ali, yok öyle değil.
Yok öyle değil oğlum.
Arkadaşlar,
Paramız kalmadı.
Hiç paramız kalmadı.
arkadaşlar sıkıcı olmaya başladınız.
Bir mal alamıyoruz.
Biraz güldürün bizi.
Kitaplar
Güldürün bizi.
Kitaplar bitmek üzere, hiçbir şey yapamadık. Gidek ya bir şey alak, ya bir şey bakak, ya bir çaresine bakak bunun.
Yasin!
Para kalmadı cepte beş kuruş. Cebinde üç milyon para var, gelmişsin ortalıkta dolanırsın.
Ali tamam.
Ee?
Allah senin belan versin.
Nerede şeytanı?
Sana ben...
He. Ha.
Nuri, hakikaten lan cebimizde metelik yok.
Hakikaten ola cebimizde bir kuruş para kalmadı. Nasıl edeceğiz?
Allah'tan zabıta eder bizim kapı derneği hala
Allah'tan zabıta yedi aydır bizi çözemedi. Herhalde daha tezgah duruyor.
Rekora gidiyoruz. Ben öyle.
Rekora gidelim, farkında mısın?
Oğlum bırak şimdi rekoru mekoru. Ben ne diyorum sen ne diyorsun lan? Adamı deli etme, çıkar köye gidelim oğlum en azından.
Sıkıldık değil mi? Sıkı, sıkıcı olmaya
Yapacak iş de kalmadı.
Nuri deli misin oğlum?
başladılar değil mi?
Bırak şimdi.
Öyle mi oldu? Arkadaşlar sıkıcı olduğunuzu düşünüyorlar. Biraz güldürün. Ne yapıyorsanız yapın. Bu sizin probleminiz.
He. Problemli sen oğlum. Bak hocam.
Evet, güldürün.
Ya problemli çocuk.
Problemli olan sensin oğlum.
Ben senden ne gideceğim?
Gelmişsin yirmi beş yaşına, hele daha bir şey yaptın yok.
Ee, gözde...
Hele Allah belan vere.
Millete kitap satamıyorsun.
Gö
Kokoş oğlu kokoş.
Kokoş oğlum kokoş kokoş.
e, a, e, sizin dikkatinizi de, şey, birilerinin dikkatini dağıttınız. Birilerinin dikkatini toplayın.
Birilerinin dikkati toplan. Hey birileri top top.
Onu sen onu sen yapacaksın. Sen yapacaksın.
Yaptım ama hocam döndü baktı.
Sesini yükselt, ayağını kullan. E, evet.
Ayağımı kullanırım. Evet.
Devam. Süf, süfle.
Bağırtma adamı! Sana kaç kere dedim lan?
Süf.
Ulan Allah.
Al!
Evet, süfle ver.
Bir şeyler yapmalıyız.
Ve bir şeyler eklenir.
Aa, aklıma bir şey.
Ben de yerim!
Aklıma bir şey geldi.
Çıkar köye gidelim!
O Ali'nin aklına gelmişti.
Ali senin aklın gelenin Allah. Tamam.
Ali.
Ali.
Aferin, çok güzel bir fikir.
Aferin, çok güzel fikir ha.
Peki neyle tutmayı düşünüyorsun balığı? O demedi az önce kaktı birbirine kattı.
Peki oğlum, balığı neyinden tutacağız?
Neyle tutacak oğlum oltayla?
Oltan Ali beleş dağıtırlar.
Dağıtırlar dağıtırlar, cebindeki parayla da olta al.
Ya bak ayak uyduramıyorum, bunlar nasıl?
E, e, onlar yazarlar. Sen girebildiğin kadar gir.
Sen gir aradan.
Nuri aferin lan.
Dur gelme şimdi.
Şimdi gelme devam. Hadi oltalar. Ben size demedim mi çocukları savaşa sokmayın.
E, sen gülmeyeceksin.
Aklıma geliyor. Çocukları çekin.
Volkan gülmeyeceksin. Ben hiç, ben eğlenmiyorum.
Tamamız.
Ben gülmüyorum.
Ben de gülmürüm. Sen de gülme.
E, devam.
Devam.
Nuri aferin lan.
Oğlum top yok, tüfek yok, onlar kurşun atacak, sen taş mı atacaksın? Mal!
Allah.
Öküz! Püh!
Parmakla vereyim mi?
Atımı getirin ulan.
Yürüyerek gidemeyeceksin, atıyla gideceksin.
Arkadaşlar, süfle girmeye
Pezevenk. Kızdaki ben atım. Seyre görür.
süfle toparla.
Yavaş gelen de edemez.
Sütle kopar bizi.
Ali.
Ben!
Aklıma bir fikir geldi. Balık tutup satalım. Bir kısmını da kendimiz yeriz. Ali!
A- arkadaşlar hemen toparlanın.
Hemen toparlıyoruz. Evet arkadaşlar.
Toparlanın, süfle gir.
Sana odaklandır. Evet arkadaşım sana odaklandır.
Balık tutup satıyor sonra kendisi yiyor.
Abi, abi en iyisi biz balık tutup satalım valla, hem karlı iş, tutar satarız, hem biraz da kendimiz yeriz, karnımız da doyar. Ne diyorsun sen bu işe?
Nuri, aferin, çok güzel bir fikir.
Aferin. Çok güzel dedi. Çok güzel fikir.
Peki neyle tutmayı düşünüyorsun balığı?
Ama neyle tutacak balığı?
Abi neyle tutacağız? Ya oltayla tutarız ya torla tutarız yani.
Aferin lan, senin samanlık iyi çalışıyor bu aralar.
Aferin ulan senin samanlık bu aralar çalışır.
Hey, ne diyorsun oğlum?
Aman susuz bırakma ha.
Susuz bırakma yeşerecek bir daha saman alırsın.
Lan manyak herif, oltayla ne kadar balık tutacak?
Ulan öküz oltayla ne kadar balık tutacaksın?
E, güldürün, evet.
Sabahtan akşama kadar tuttuğumuz balık senin dişini kabuğuna ek.
Sabahtan akşama kadar tuttuğumuz balık. Senin işin koluna yetmez.
E, şey Volkan kopma, Volkan kopma,
Niye bekledin sen?
Kovuk ne birader?
devam.
Kovuk ne birader?
Kovuk ne birader, ne saçmalıyorsun sen? Sen ne diyorsun arkadaşım?
Nuri senin gibi ayıların kışın yattığı yer.
Oğlum senin gibi ayılar hani kışın girin içine yatır ya, kovuk o işte. Daha nasıl olsun kovuk?
Ey Allah'ım sen bana sabır ver.
Ey Allah'ım sana kurban olayım, sen bana sabır ver, ben bu oğlanla ne?
E, e, şey yavaş söyle, hızlı söyleme.
Hemen ağlama tamam mı?
Nuri kim Nuri?
Sen diyorsun sen Volkan.
Ha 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 pardon pardon.
Nuri diyor hocam ya, ben biliyorum onu.
Birader Ali, birader kırma kalbimi.
Birader kırma kalbimi bak, ayıp ediyorsun ama ha.
Of tamam ağlama birader.
Ey Ablam hemen tamam.
Bir şey daha geldi aklıma.
Bak bir şey daha geldi aklıma. Bizim Emmoğlu'nun tavuk çiftliği var.
Bak şimdi.
Bilirsin, gidelim oraya.
Sesini arttır, arttır.
<coughs> Bizim Emmoğlu'nun tavuk çiftliği var. Bilirsen gidelim oraya iki tane tavuk alak kendimize.
Sahneyi dışına çıkma, sahneyi kullan.
Geri dön sahneye.
He.
Seyircinin üstüne çıktı.
Sen ağzına tükür.
Bizim...
Bundan sonra benim adımı ağzına alma, tamam mı?
Sakin olun arkadaşlar, sakin, sakin, sakin.
Hadi.
Devam, kopmayın.
Hocam film oradaydı ya.
Ya arkadaşlar niye kopuyoruz? Niye kopuyoruz?
Evet hocam ben de onu azıcık kop kop.
Ha e, e, şey süfle gir.
Sufle gir.
Tamam bizim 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 Emmoğlu'nun bir tavuk çiftliği var.
Onlar bizi kurtarır.
Gidek oraya abi. Alak üç tane tavuk. Gelsin onlar yumurtlasın. Hem biz yiyek hem kalanı satak. Sattığımızdan gene alak. Aldığımızı yine satarız. Yaparız bir şeyler. Biz de kurtuluruz.
Hocam sinirime bu arkadan salak salak hareketler yapıyor ya.
Sen de kurtulursun.
Konuşuruz.
Kardeş bu çocuk geri zekalı. Üç tane yumurtayla neyi kazanacaksan neyi gidip alacaksan.
Evet. Süfle kapma.
Sana bir şey sorabilir miyim canım kardeşim benim?
Sana bir şey sorabilir miyim canım kardeş?
Ee,
Haydi sor sor.
Haydi sor sor.
Çayda kahvaltıda yenir.
Acaba nedir nedir?
Bisküvi
Tamam şimdi buldum.
hemen onun adı gelir.
Ay ay ay.
nedir? Ee, ne söyledi? Anne, anne o ne?
Ali! Ali!
Ha anne mi? Evet. Ver.
Öküz Ali sen deyince akla tamam şimdi buldum.
Tamam şimdi buldum.
Hemen Ali Öküz'ü gelir.
Hemen Ali Öküz'ü gel Ali Öküz'ü.
Ver bana, ben konuşurum.
Lan oğlum
Abim hocam önemliymiş.
Tamam ha hemen.
Abi hemen dönüyorum ben sana.
La oğlum ne oluyor sarı sarı başka.
Söyle orayı.
film bitti ulan.
Film bitti oğlum, bende Duracell yok, normal pil kullanıyorum ucuz.
Oğlum sabahtan beri
Üç tane tavuk
He o kadar tavuk yumurtlayacak
Ee,
Ya başlayacak
biz de satarız.
şey sese dikkat edin.
da kendimize
Şşt.
Ne olmuş?
kalacak.
Karı da kendimize kalacak.
Oğlum sen bu kadar salak değildin.
Ula oğlum sen bu kadar salak değildin. Ben sana elli kere diyorum o memlekete gitme, seni salak edip geri götüreceğim.
Oğlum ben burada geldim oğlum lan.
Tutacak.
Nuri bak ha.
Bitiyor mu?
Nuri, la bak kızıyorum.
Bak kızıyorum ha.
Ben kızıyorum oğlum, Nuri benim.
Adam gibi konuşalım.
Allah be Allah benim. Bir tane bana Allah belanı versin. Para kimse ben çıkmam. Atı milletinin.
Ali, ee ne yapacağız o zaman biraz da sen.
Ee ne yapacağız abi, biraz da sen düşün. Hep hep Ali hep Ali.
Kardeş sen benim aklıma uysan bak ben gene dedim. Gidelim belediye kömür getirmiş. Çalak. Günde bir tane çalsak otuz günde otuz tane çuvalı beş liradan yüz elli milyon. Köşelik oldu.
Sen git şimdi.
<laughs> Sen git sen çal ben geliyorum.
Ben geliyorum.
Ee, süfle gir.
M.
Bir dakika Ali hocam.
Ee, siz o arada doğaçlayın.
He.
Oğlum belediyeden adamlar bizim anamızı
Ama can sıkmayın.
Hocam çok aşırı
belirler değil
Kardeş bize hiçbir şey olmaz.
Ne?
Ne hiçbir şey olmaz oğlum. O gün bizim e, o eşek oğlum.
Uzun mu? Bitiyor mu? Bitirin. Ee, bitin, bitin. Ee, şey sahneyi, perdeyi kapatarak bitireceğim. Ama e, jübile yapın.
Tamam jübile yapacağız.
Jübile yapacağız da zengin olacağız ona göre.
Hacı. Hacı.
Jübileyi zengin olacağız.
Hacı ben orayı buldum.
Ne buldun?
Hmm, ne buldum? Buldum.
Bulamadınsa ben bulayım.
Buldum.
Buldum.
Buldum, geliyor alttan güm güm güm.
Ee, tamam. Perdeleri kapatıyorum.
Kapatma perdeler.
Kapatma!
Bir dur!
Çabuk, çabuk, çabuk.
Kapatma! Kapatma! Allah aşkına kapat! Ölümü yok, kapat!
Çabuk kapa, çabuk.
Ulan bizim marketi soyak. Amcamın marketini soyak onun anası.
Çabuk perdeler kap.
Soyak oğlum. Çak.
Ma! Geri zekalı ona amcan dükkanı.
Eşek.
Ne istiyorsun sen amcandan? Soyuluk gider başka birini soyar.
Boş ver, işe yaramaz.
Pe- çok çok sıktınız, çok sıktınız.
Eşek olmadı.
Tamam, Allah razı olsun, kardeşler razı.
Tamam. Tamam.